Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Fransa Paris depodayız. Cuma günü Bursan Barsa depodan çıkmıştık. Bugün salı. Tarih belirtmiyorum. Ne zaman paylaşacağımı bilmediğim için. Bursa depodan Paris depo yükümüzü aldık. Yükümüzü boşalttık. Burada bir aracımız var. Bu aracımızı alıp Sete'ye bırakacağım. Sete'de gemiye binecek. Gemiden indikten sonra Yalova'dan alınıp Bursa'ya götürülecek. Arkadaşlar Paris depomuz. Ben ortadaki araç ile Türkiye'den Fransa'ya gelmiştim. Araç burada boşa çıktı. Yarın yüklenecek ve tekrar Türkiye'ye dönecek. Yarın saat öğlen saatlerinde karşıda görünen Mercedes Atego marka aracı burada Sete Liman'a teslim edeceğim. Sonra gemiyle Türkiye'ye Yalova'ya geçecek. Bu süre zarfı içerisinde Sete'ye giderken çekmiş olacağım kısa kısa videolardan bir adet uzun video oluşturup anı videosu çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar 11 saat istirahatimi doldurdum. Şu an burada konumumu açtım. Paris depodan çıktım. Sete'ye doğru gidiyorum. Allah kaza bela vermesin inşallah. Bir sorun sıkıntı yaşamadan Sete'ye aracımızı bırakmayı planlıyoruz.
Sağa dönün.
Şu an burada saat 10. Yarın saat 2'ye kadar, öğlen 2'ye kadar aracımızı Sete'ye bırakacağız inşallah.
400 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Depodan çıktım. Mazotumuz azdı. Mazotu fullledim. Yaklaşık 798 kilometre gideceğimi gösteriyordu navigasyon. Şu an 704 kilometre kalmış. Biraz mazot alırken sıkıntı yaşadım. Neden? 17 numaralı pompaya yanaşmıştım ben. 17 numaralı pompayı aldım. Yakıt alacağım. Alamıyorum. İçeriye gittim. İçeriye hemen bir Türkçe Fransızca çeviriyle derdimi anlattım. Dedim 17 numaralı pompada arabam var. Mazot alamıyorum. Dedi ki 17 numara çalışmıyor. Bir yandakine geçin. 18 numaralı pompaya geçtim. 18 numaralı pompada yakıt alacağım. Kartı okutuyorum. Kartı kabul etmiyor. Şifreyi giriyorum. Kartı tekrardan veriyor. Tekrar içeri gittim. İçerideki görevliye tekrardan yazdım. 18 numaralı pompadayım. Ama dedim şu an dedim yakıt alamıyorum. O da bana dedi ki kartla mı ödeyeceksin, nakit mi? Dedim kartla ödeyeceğim.
Ama dedim nakitle ödeyebilirim. Tamam dedi, kartla ödeyeceksen dedi. Ben dedi kaç litre olarak gireyim sisteme dedi. Dedim mazot kaç litre alacağını bilmiyorum, fullleyeceğim dedim. Hemen bir örnek bir rakam girdi. 350 euro kadar. Sonra yaklaşık 128 euroluk bir yakıt aldım. Depo fullendi. Sonra geldim. Fişimi ayarlamış. Fişimi aldım. Teşekkür ettim. O bana teşekkür etti. Yani birkaç sefer gelip gittim. O bana sinir oldu. Ben ona sinir oldum ama sonu güzel bağladık. Şu an için yaklaşık 700 kilometre bir yol var. Yakıt yönünden kafamız rahatladı. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Yarın öğlen 2'ye de aracı gemiye vermiş olacağız. Böyle ufak ufak yaşadığım olayları veya yollarda gördüğüm iyi kötü yerleri çekip videoya ekleyeceğim. Paris depodan çıktığımda, navigasyonu açtığımda 790 kilometre gösteriyordu Paris Depo Sète arasına. Paris depodan çıktım. Ücretli yola bağlandığımda navigasyon yaklaşık 599 kilometre boyunca hiçbir yere dönmeden gideceğim hakkında bilgi verdi. Yaklaşık 270 kilometre falan kaldı. Yine navigasyonda yazıyor. Yani hiçbir yere sapmadan iki şeritli yolda arada böyle tek tük küçük arabaların geçtiği bir yolculuk yapıyorum. Ben en azından şehir giriş çıkışlarında, geçişlerinde, ayrımlarında video çekebileceğimi düşünüyordum ama bütün yol böyle hiç aydınlatma olmadan bu şekilde karanlıkta ilerliyoruz. Muhtemelen gece saatlerinde olduğumuz için manzarayı kaçırdığımızı düşünüyorum. Gündüz saatlerinde havanın güneşli, bulutlu olduğu zaman buralar gerçekten güzel yerlerdir diye tahmin ediyorum. Ama yani şu an bir 300 kilometre falan kaldı. 800 kilometrelik yolun 500 kilometresini gece sürüşünden dolayı güzelliklerinden mahrum bir şekilde devam ediyorum.
Sürüşün bitimine yakın böyle gün aymaya başladığı zaman gündüz çekimleri de eklerim. Sete'den yine çekim yaparım, yapmaya çalışırım. Ama ben aydınlatma olacağını, il ilçelerde giriş çıkışlarda aydınlanma olacağını düşünmüştüm. Hiçbir şekilde hep bu şekilde karanlık, arada küçük arabaların geçtiği bir yolculuk seyahati yapıyorum. Gün aydı. Ben hala yol gidiyorum. Ortalama 124 kilometre kaldı Sete Liman'a. Gece hiçbir şekilde karanlıktan dolayı video çekememiştim. Ama şu an bir köprüden geçiyorum. Bu köprünün adını bilmiyorum. Mevki olarak nerede kalıyor bilmiyorum. Sadece tabelada Sete'nin adını gördüm. Bu köprüyü bilen, köprünün adını bilen, köprünün Fransa'da nerede olduğunu, hangi şehrinde olduğunu bilen varsa yoruma yazarsa ben de öğrenmiş olurum. Yaklaşık 2,5 kilometre uzunluğundaymış. Gece karanlığında ışıklandırma, aydınlatma sistemi olmadığı için belki de çok güzel yerlerden geçtim. Bilmiyorum. Şimdi gündüz gözüyle bu köprüyü görünce dedim bu köprüyü bu videoya eklemeliyim.
Sete'ye 16 kilometre kaldı. Arkadaşlar, Sete limandayım. Evraklarla ilgili işlemler yapıldı. Şimdi aracı gemiye götürmem söylenildi. Araçtan kartımı çektim. Gemi feribot moduna aldım. Şu an söylenilen tarif üzerine gideceğim. İlk defa geldiğim için belki ilk de bulamam. Burada bilindik firmalar, gemiyle çalışan bilindik firmaların araçları var.
Hangi gemi olduğunu bilmiyorum. Sonra sonra öğreneceğiz. Arkadaşlar, karşıdan gelen araçların geldiği yerden aynı bu şekilde devam edip ileride kavşaktan sola dönüp bu şu an aracımızın bulunmuş olduğu parka giriş yapılıyor. Buraya giriş yapılırken gümrükçünün vermiş olduğu evrakları Girişteki güvenliğe verip kaydı oluşturup bu karşıdaki görünen dorselerin arkasından gemiye yakın bir yere gelip aracı park ediyorsunuz. Ondan sonra size haber geliyor. Aracı gemiye bindiriyorsunuz. Gemiye bindirirken izin verirlerse videosunu alırım. İzin vermezlerse videoyu uygun bir şekilde bitiririm. Gemiye aracı bindirdim. Görev başarıyla tamamlandı. Buradan video alabilir miyim bilmiyorum. Evet. Şu an karşıda araba. Görev başarıyla tamamlanmıştır.